Hello pezevenkler, kanalıma katılmaya ne dersiniz? Eğer kanalıma katılırsanız size üstüm çıplak bir fotoğraf göndermeyeceğim. Hatta kanalıma katıldığınızda neredeyse hiçbir farkınız olmayacak. Bir iki tane emojileri artıracağım. 5'e 10'a çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. Ondan sonra da isminizi yazdığınız, ya daha doğrusu chatte bir yazı yazdığınızda isminizin yanında şöyle bir yuvarlak işaret çıkacak. Böyle cool bir işaret. O işareti de değiştirebilirim. Daha kanala has bir şey yapabilirim. Ama bu kadar. Farkınız bu kadar olacak. Size özel video falan filan yapmayacağım eğer kanalıma katılırsanız. Yani gayet basit aslında. Amacımı anlamışsınızdır herhalde. Bu katıl olayını etkinleştirmemin tek sebebi bağış yapabilmeniz. Bağış almak. Bu bağışları da işte gerektiğinde, biliyorsunuz artık oyunlar 300 lira, 500 lira, özellikle PlayStation oyunları. Bunlara para gerektiğinde veyahut da bir ekip bana para gerektiğinde falan bağışları bunlar da kullanmayı düşünüyorum. Yani zorda kaldığımda kullanmayı düşünüyorum. Dolayısıyla bana destek olmak istiyorsanız böyle bir seçenek sunmak istedim size. Budur yani, fazla söyleyeceğim bir şey yok. Gidip araştırabilirsiniz, hani yani inceleyebiliyorsunuz sanırım bu hatta alta bakabiliyorsunuz şu an. Hani neler olacak, neler bitecek falan ama bunu direkt bir donation olarak düşünün. Hani özel o abonelik falan değil, direkt donation, bağış. Bu. Bunu söylemek istedim. Yarı çıplak fotoğraf atmıyorum. Tekrar söyleyeyim de bir kargaşa olmasın ortalıkta. Ama bıyıklı fotoğraf atabilirim bakın. <laughs> Budur. Eğer bana destek olmak istiyorsanız alttan daha fazla bilgi alabilirsiniz sanırım. Alamazsanız şu an aptal gibi gözüküyorum. <laughs> Ay. Bay bay.